Bildiğimiz gibi omur yapısı 33 adet olup boyundan kuyruk sokumuna kadar uzanmaktadır. Boyun bölgemizde de 7 adet omur ve bunlar arasında fıtık diye tabir ettiğimiz yastıkçıklar vardır. Boyun fıtığı bu fıtık bölgelerinden herhangi birinden fıtığın zarının yırtılması, patlaması sonucu kola ve ellere inen sinirlerin bası altında kalması şeklinde tanımlanabilir. Boyunda özellikle de fıtık veya ligaman dediğimiz yapıların önden veya arkadan omuriliğe direkt bası sonucu miyelopati dediğimiz bir durum oluşabilir. Bu omurilik hasarını gösterir ve omurilik hasarı da hastalarda ciddi bulgulara yol açar. Omurga kanal darlığına yol açan her sebep miyelopatiye, miyelomalaziye yol açabilir. Boyun fıtığı eğer tek mesafede ise genelde radiküler ağrı dediğimiz kol ağrısı, elde kolda uyuşma şeklinde kendini gösterir. Bası yerine göre bu değişebilir. Omuzda da görülebilir, sırt bölgesinde de baş arkasına da vuran bir ağrı olabilir. İki kürek kemiği arasına da vuran bir ağrı olabilir. Parmak uçlarına kadar yansıyan bir uyuşma da olabilir. Fakat kanal darlığı, ligaman ossifikasyonu dediğimiz bağ dokusunun, yumuşak dokuların kalınlaşmasına bağlı omurilik hasarı ve omurga kanal darlığında miyelomalazi dediğimiz omurilik hasarı oluşur ki hastada uyuşukluk, yürüme güçlüğü, özellikle düğme ilikleyememe, kalem tutamama, bardak tutamamaya varıncaya kadar birçok belirti görülebilir. Bu kısacası bası derecesine ve darlık olup olmamasına göre değişir. Tanı genellikle hastaların verdiği hikaye. Nedir bu? Çok şiddetli boyun ve kol ağrısı, ilaca ve fizik tedaviye yanıt vermeyen ya da yürüme güçlüğü ya da elini tam kullanamama şeklinde görülebilir. Yine iki kürek kemiği arasına vuran ağrı, baş arkasına vuran ağrı, her iki kolda uyuşma şeklinde de kendini gösterebilir.
Genellikle hastanın şikayetleri üzerine yapılan MR, MR miyelografi, kemik yapıyı göstermek için tomografi, sinir hasarını göstermek için elektromiyografi dediğimiz EMG gibi yöntemlerdir. MR'da özellikle basının derecesi, sinir hasarı, mesafe, tomografide ise genelde kemik yapıdaki düzensizlik, dejenerasyon dediğimiz kireçlenme durumu net olarak görülebilir. Şimdi basit bir boyun fıtığında ana tedavi yöntemi diskektomi, mikrodiskektomi dediğimiz bir yöntemdir. Özellikle de günümüzde anteriordan, ön taraftan yaklaşımla disk bölgesine mikroskopik olarak ulaşılır ve disk temizlendikten sonra disk mesafesine omur yapısının aksının korunması için titanyumdan yapılmış cage dediğimiz bir cisim yerleştirilir. Eğer birden fazla mesafede kayma ya da dejenerasyonla birlikte, daralmayla birlikte bir bası var ise o zaman disk mesafelerinin temizlenmesi, yani diskektomi, cage yerleştirilmesi ve anterior füzyonla birlikte plak dediğimiz bir implantasyonla ameliyat tamamlanır. Eğer bası derecesi arka tarafta daha fazla ise hastaya yüzü koyun yatar pozisyon verilerek arkadan, yani posteriordan yaklaşımla bir cerrahi uygulanır. Bası yapan dokular kaldırılarak omurilik ve sinir rahatlatılır ve lateral mas vidalama dediğimiz stabilizasyonla omur aksının korunması, dengenin korunması, stabilizasyon için bir müdahale yapılır. Her cerrahi müdahalede olduğu gibi bu cerrahi müdahalelerde de tabii riskler vardır. Özellikle damar sinir paketine yakın olmasından dolayı ve ameliyat öncesi hastanın kliniğine göre değişmektedir. Örneğin miyelomalazi dediğimiz omurilik hasarı varsa bunun iyileşme süreci olmayabilir. Ameliyat yine de gerekli midir? Evet, gereklidir. Tamamen hastanın felç kalmasını önlemeye yönelik en önemli adımdır. Ameliyat sonrası basit diskektomi, tek veya iki mesafeli anterior yaklaşımla diskektomilerde genellikle hasta ertesi gün mobilize edilir ve taburcu edilir. Daha ağır ameliyatlarda bu süreç birkaç güne kadar uzar. Ama her halükarda tüm ameliyatlarda eğer hastanın gelişinde bir felç durumu yoksa hasta yürüyerek normal yaşantısına bir haftadan sonra devam edebilir.